The Bunny Graveyard, tatlı bir tavşanın varoluşunun arkasındaki gizemli sırları bulmaya çalıştığımız kısa ve çok gizemli bir oyun. Oyunun açıklaması şu şekilde. Erkek kardeşi evlerinden gizemli şekilde kaybolduktan sonra Sky karanlık korkusunu yenmeye çalışır ve Havuç şehrinin caddelerini araştırır. Bu araştırmasında ona yardımcı ol, yeteneklerini kullan, bu macerada ilerle ama ne olursa olsun tavşanın bilmesine izin verme. Oyun VHS tarzı, biraz Andy's Apple Farm'ı andırıyor. Yine çok beğenilen oyunlardan biri, umarım sizin de hoşunuza gidecektir. Siz de bulduğunuz gizemleri yoruma yazın. Hemen oyunumuza başlayalım. Şu an masa üstündeyiz galiba. Bu arada bu oyun yurt dışında çok popüler ve çok fazla yurt dışında gizem hikaye videosu da var. Eğer siz de oyunu beğenirseniz ben de yine sizin için hikaye videosunu falan hazırlarım. Hatta gizem videolarını çekerim. O yüzden siz de bulduğunuz gizemleri yoruma yazın. Oyunu beğenirseniz de bir tane like atın arkadaşlar. Şurada bir tavşan simgesi var. Hemen tıklayalım. Tıkladım. Şu anda oyunun içerisindeyim bu arada. Kum saati çıktı. Tıkladım bir daha. Buna giriş için iznin yok. Lütfen yöneticiye ulaş diyor. Ben yöneticiyim zaten. Lütfen yöneticine ulaş. Yönetici benim. Yöneticine ulaş. Yönetici benim. Tavşan kaçıyor. Tavşan kaçıyor, ben kovalıyorum arkadaşlar. Evet, şu anda artık uyarı da vermiyor. Tavşan kaçıyor. O oyunun bir parçası herhalde. Şuralara falan tıklayamıyorum. Sadece buraya tıklayabiliyorum. Evet. Biraz ürkütücü bir hal almaya başladı herhalde yavaş yavaş. Welcome, yani hoş geldin dedi. Tanıdık görünüyorsun. Daha önce tanışmış mıydık? Birine bakıyor olmalısın. Bir şeye bakıyor olmalısın. Ah, dur tahmin edeyim. Sen buraya onun için geldin değil mi? Tam da düşündüğüm gibi. Beni takip et dedi. Ve burada bir tavşan var ve biz o tavşana yardım edeceğiz diye yazıyordu Steam'deki açıklamasında. Oyunu ben de bilmiyorum. Böyle bir şey var. Evet, tavşana bir kere daha tıkladım ve şu anda oyuna başladık sanırım. Evet, şu anda tavşanımız kaçıyor. Ben ne yapıyorum? Ha, ben de bu şekilde gidiyorum. Tamam, şuradaki eli ben de oynatıyorum arkadaşlar. Bu arada oyun ücretsiz. Steam üzerinden oynanabiliyor. Ben de açıklama kısmına koyarım linkini yine her zamanki gibi. Oradan isterseniz siz de oynayabilirsiniz. Buradan gidiyorum. Bu arada iki tane farklı yol var mesela. Bir şey değişiyor mu bilmiyorum. Dur bakayım, bu sefer sağdan gideyim diyeceğim. Ha bak, sağdan gideyim buradan. Gittim. Ha, buradan 4 tane yol var mesela. Nereden gittiğinin bir önemi var mı onu anlamaya çalışıyorum. Sanırım yok. Dur bakayım, şöyle gidiyorum. Ha, burada acaba belli bir yolu mu takip etmem gerekiyor? 1, 2, bir dakika. Buradan bir daha gittim. Gene başa aldı. Tamam. Bir daha devam ediyorum. Yalnız bunu akılda tutmak da şey değil ha. Bir dakika, yanlış girdim galiba. Buradan gir. Şöyle sola gir. Aha, sola girdim. Bu arada bu eve girebiliyor muyum? Giremiyorum herhalde. Tamam, buraya girdim. Buraya girdim. Ne o bilmiyorum. Bir yere girdim yani. <laughs> İşte buradayız arkadaşım.
Bu kapıyı bir kere açtığın zaman maceran başlayacak. Heyecanlı mısın? Çok heyecanlıyım. Sonunda onunla tanışacaksın diyor. Evet, o kadın kim acaba? Kim o? Ha ha, hadi bakalım. Devam et. Evet, tavşan seni bekliyor. O kadın dediği tavşan mı? Evet, belki de bir tavşandan bahsediyor olabilir. Bakalım. Zaten böyle oyunlarda genellikle insanlar değil daha çok korkutucu olsun diye hayvanlar kullanılıyor. Neden bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şu anda bir kapı açıldı. Tavşan deliğine mi giriyoruz acaba? Alice Harikalar Diyarındaki gibi bir şey olabilir mi? Şu anda bir yere giriyoruz galiba. Evet. Sanırım tavşan deliğine giriyoruz arkadaşlar. Ya da bilmiyorum. Bana öyle gelmiş de olabilir. Evet, şu anda bir el şeklindeyiz. The Bunny Garden. Tavşan bahçesi şu anda ki isim Tavşan Bahçesi. Start game, başladık. Evet, şu anda başladık. Bir başka el geldi. Huh. Bir başka uçan el. Aynı senin gibi. Bir tane de işaret parmağı üzerinde gümüş yüzük var. Ben anlık olarak çeviriyorum. Altyazı eklemeyeceğim ama anlık çevireceğim size. Sana bir şey göstermek istiyor diyor. Evet, sağ tarafı gösteriyor. Hadi bulalım. Hadi bulalım. Hadi gel beraber gidelim. Seni takip ediyorum. Evet, burada da arkadaşlar Lovely Garden, yani eğlenceli sevecen bahçe yazıyor. Devam edelim bakalım. Sevecen bahçede neler var? El nerede bu arada? Göremedim eli. Burada bir X işareti var. Evet, burası sınırların dışı diyor. Buraya gidemiyoruz herhalde. Evet, burada da Kuzey Arkadaş El Kabini, Sky'ın bahçesi, doğuda da labirent diyor. Ha, bu şey galiba. Tamam, şuradaki tabelaları okuduk biz. Tamam. Tamam, nereye gideceğimi bilmediğim için zaten çok önemli değil. Bu ne mesela? Burada şüpheli bir şey var diyor. Tamam, peki ben buradan acaba içeriye girebilir miyim? Yok, giremiyorum. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Şuradan devam etsek. Ha, şurada el burada. Şöyle gidelim. Evet, eli takip edeceğiz herhalde. Tamam, eli takip ediyorum arkadaşlar. Bu arada mouse'da sanırım hiçbir işim yok diye anladım. Buradan devam edelim. Yalnız çok neşeli bir yer şu ana kadar. Bu neymiş? Buraya bir bakalım. Evet, eğlenceli görünüyor diyor. Bence de çok eğlenceli. Ağaç kaka mı bu? Ne yapıyor abi? Nedir bu? Tam çözemedim. Bak burada pota var. Potaya bir şeyler yapılmıyor mu? Aa bak, basket potası, çok sevdim. Çok severim basket oynamayı. Ben de atabilir miyim oradan? Evet, buradan gidiyoruz bu arada. Herhalde doğru gidiyoruz. Evet, burada el var ve tavşan. Sonunda tavşanı bulduk galiba. Tavşana dokundu. Ha, bizim yanımıza getirdi. Oo, tavşan şaşırdı. Bir dakika. Merhaba ortak dedi. Sky buymuş. Bakın arkadaşlar, bu arada ilk başta Steam'deki açıklamada yazan Sky buymuş. Adım Sky. Sky. Tavşan Sky. Tamam.
Senin 8 numara getirdi, doğru mu diyor. 8 numara herhalde o diğer el getirdiğine göre herhalde 8 numara dediği o diğer el. Harika. Bu beni çok mutlu etti. Senin gibi bir elle burada takılmak çok güzel diyor. Yani bazıları dışarı bile çıkmıyor diyor. Burada düşündüğü şeyde de mesela televizyon izlemek istemiyor. Dışarı çıkmak mı istiyor? Herhalde her zaman televizyon izliyoruz ve bir şey yapmıyoruz diyor. Evet, televizyon izlemekten ve bir şey yapmamaktan sıkılmış. Neyse, biraz yoldan çıktım galiba dedi. Evet, sonunda sonuç olarak buradasın ve sana dürüst olacağım dedi. Bu bahçeye tek başıma kendim bakıyorum ve el arkadaşlarım bana acı veriyor. Yani bana yardımcı olmuyor diyor. Aslında beni yanlış da anlama. Yine de yardımseverler tabii ki ama diyor bazen biraz tembel olabiliyorlar diyor. Yani düşünüyorum da sen bana biraz yardımcı olsan ne olur? Tamam, bu hikayede anlatılan aslında bana yani bizim tavşana yardımcı olacağımız hikaye buymuş. Biz bahçeyle ilgili sanırım biraz yardımcı olacağız Sky denen tavşana. Belki bu bahçede özel bir şeyler yapabiliriz diyor. Bu eğlenceli olacak. Söz veriyorum. Peki. Kabul ediyorum. Zaten bir oyun olduğu için sonuçta bu oyunun sonuna kadar artık ne dersen yapacağız tavşan Sky. Evet, ne diyorsun o zaman? Bu iş için var mısın diyor. Hayır diyormuşum. Evet, varım ya. Hadi bakalım. Eğer orada no deseydik, yani hayır deseydik ne olurdu? Bunu muhtemelen siz de merak <laughs> ediyorsunuz. Dediğim gibi işte bu videoya like atın. Eğer 5000 like'tan fazla gelirse bundan sonra orada mesela no deyince ne gibi gizemler oluyor? Onların hepsine ayrı videoda bakabiliriz arkadaşlar. Çünkü bu oyunun devam bölümleri de gelecekmiş bu arada. 2, 3, 4 ve 5. bölümleri de gelecekmiş. Bu ilk yarım saatlik bir demo bölümü gibi. Birinci bölümü aslında. Devam bölümlerini, hikayesini falan da çekeriz yani. Evet, şimdi orada görüşürüz dedi Sky. Tamam, nereye gidiyoruz şu anda? Çok eğlenceli bu arada. Çok da böyle hakikaten huzur verici de bir şeyi var. Müziği falan çok hoşuma gitti benim. Bilmiyorum, siz de beğenmişsinizdir umarım. Şimdi nereye gidiyoruz? Şuradan herhalde aşağı gidiyoruz. Evet, tavşanı bulduk. Çok güzel. Evet, buradasın diyor. Tabii ki buradayım Sky. <laughs> Eski dostum, seni çok seviyorum. Hoş geldin bahçeme. Hoş bulduk. Geldim. Evet, bu senin ilk günün olduğu için bana yardım etmene sana bazı basit şeyleri öğreteceğim diyor. Hadi biraz önce çiçek ekmeğiyle başlayalım gibi bir şey söyledi. Çiçek ekecekmişiz arkadaşlar. Nasıl çiçek ekeceğiz hiç bilmiyorum. Bakacağız. Birinci gün. Evet, birinci gün çalışmalarımıza başladık. Birinci gün çalışmalarımız nedir? Interact, yani etkileşim tuşuna bas ya da işte sol kliğe bas. Sarı kapanırken bas diyor abi. Şöyle dur bir dakika dur. Tamam, anladım. Tam kapanırken basacağız ama biraz zor bu arada. Hadi bakalım. Neyse, olmadı bir daha deneriz ya. Böyle yapalım. Tamam, bunu da çıkarttık. Şimdi alıştım. İlk başta biraz fazla yandık.
Şöyle yapalım. Abi yapma be, çok kötü. Neyse, yanlış oldu. Bir kere daha deneyeceğim. Evet, şimdi bu utanç vericiydi diyor Sky. Evet, bu gene de olabilir. Yani bu senin birinci günün sonuçta. Önemli değil. Hadi bir daha deneyelim diyor. Tamam, bu ilk denemeydi. Ben biraz kötü oynadım. Özür dilerim. Tavşan Sky ve izleyen arkadaşlarımdan özür dileyerek devam ediyorum arkadaşlar. Şu anda çok daha iyi bir performans göstereceğimi umuyorum. Bak şu anda gördüğünüz gibi saçma sapan yanmıyorum en azından. İlk başta o kadar çok saçma sapan yandım ki abi. Ay, yanlış yaptım. Tamam neyse, öğrendim ama bu sefer yanmadan bitireceğim. Merak etmeyin arkadaşlar. Bana güveniyor musunuz? Yoruma yazın. Güveniyorum ya da güvenmiyorum. Güvenmiyorum. Allah belanı vermesin de yazabilirsiniz abi. Wow, nice work, iyi işti dedi. Tamam, yaptık abi, çok kolay tabii ki de yaptık yani. Evet, şimdi kazma işini bitirdin. Şimdi bir tane daha yardımcı el çağıracağım ve bir sonraki bölümde sana yardım edecek diyor. Hemen devam edelim. Number 8, 8 numara gel buraya diyor. Ne demek 8 numarayı bulamıyorum? O zaman 3 numarayı getir. 3 numara gelsin. Ne fark edecek abi? Tamam evet, şimdi bunu yaptık. Üstünü örttük, tamam. Şimdi biz çiçek ekiyoruz galiba. Aynen. Önce kazdık, sonra üzerine çiçek ekiyoruz. Abi yanlış oldu, pardon. Pardon, tamam. 3 numaralı elle. 8 numara niye kayıp bu arada? O birazcık şüpheli bir durum arkadaşlar. Bunları işte kaçırmamamız lazım. Biz gizem çözücü bir ekip olaraktan. Orada mesela 8 numara niye kayıp? O zaman 3 numara gelsin dedi. Bu normal bir durum değil. Abi yanlış oldu. Tamam süper. Daha yarı canımız var bu arada. Gayet güzel. Oldu. Ah tamam, şimdi de suluyoruz. Tamam. Oo, çiçekler de hemen çıkıyor. Ne güzel. Vay süper. Gerçekten çok güzel. Çok hoşuma gitti. Tamam. Bu arada ben çok acele ediyorum galiba. Böyle iyice içeriye kadar gelebiliyor yani. Tamam süper. Çok iyi işte. Gerçekten güzel oynadık. Tamam öğrendim ama mekaniğini öğrendim en azından. Bundan sonra çok yanmayız herhalde. Evet yaptın mı? Tamam teşekkürler çok fazla. Bana yardım ettiğin için çok teşekkürler. Beni affet ama bir şey yapacağım. Önemli diyor. Tabii ki Tavşan Sky ne istersen yapabilirsin. Burası zaten senin bahçen değil mi? Ama endişelenme. Bu sırada tüm el arkadaşları, diğer el arkadaşları tanıyabilirsin. Görüşürüz dedi. Diğer el arkadaşlar kim ben bilmiyorum ama bakacağız şimdi. Evet şu anda buraya daha önce girdim mi bilmiyorum. Diyor. Burada birçok şey var diyor. El var diyor. İşte burada, buradalar, buradalar falan filan diyor. Tamam bunların hepsini bul diyor. Tamam buluyorum. Biri buradaydı zaten. Tamam 15 puan mı? Ha, zaman bitmeden 15 puan kazan diyor. Bir dakika ne bu? Bir dakika ne yaptım abi ben şu an? Heh. Bir dakika daha da yukarı atacağım. Böyle ama nasıl olacak hiç anlayamadım. Şöyle yapalım. Şöyle atayım. Oldu mu? Tamam bir tane aldım. Bir tane daha.
Şöyle atıyorum. Tamam, çözdüm işi. Çabuk çözerim. Hoppa, tamam, güzel. Kaç puan almam gerekiyordu? 15 mi? Abi çok değil mi 15 ya? Biraz daha. Hayır yapma, gir. İki tane daha mı atmam lazım? Hadi abi. Tamam, o da girdi. Bir tane daha. Hadi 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 hadi. İşte bu. İşte bu. Tekte. Hiç bekletmeden direkt tek attık arkadaşlar. Güzel. Niye ben basket oynadım bilmiyorum bu arada. Ha, bir parça kağıt buldum. Tamam. Tamam, şimdi bu quest'i yaptık arkadaşlar. Hemen şuradan devam ediyorum. Herhalde başka bir yerde bir quest daha var. Bunu yapacağım. Tamam, buraya girdim şimdi. Evet, burada da taş kağıt makas oynuyoruz arkadaşlar. Buradan herhangi bir atak seç dedi. Tamam, berabere. Buradaki bütün elleri bulacağız ve ondan sonra ne olacak acaba? Yani bütün herkesle tanışıp bütün görevleri yapınca ne olacak bilmiyorum. Allah Allah, gene berabere bitti. Bir daha kayıyı seçelim. Taşı seçelim yani. Tamam, 1-0 öne geçtik. Güzel. Şimdi kağıdı seçelim bu sefer. Tamam, ikimiz de şey seçtik. Kağıt seçtik. Bir de taşı seçelim bakalım. Gene berabere. Ben ne seçersem o da aynısını seçiyor yalnız. Ben bir daha taş seçeceğim. Ben full taş seçeyim mi? Bak, ben full taş seçeceğim abi. Bak şöyle bir taktik deniyorum şu an. Bak taş seçtim, 2-0. Çat. Kaçta bitiyor bu arada onu bilmiyorum ama full taş seçeceğim arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Bu iyi bir strateji mi bilmiyorum. Aha, 3-0. Şu ana kadar bence gayet güzel tuttu. Bir daha seçtim. <laughs> Eğer böyle bir şey varsa oyunun bug'ını mı bulduk? Aha, 4-0. Harbiden oyunun bug'ını buldum. İşte bu, good job. Çok iyi. İyi işte. Tamam, süper. Bunu da aldık arkadaşlar şu anda. Evet, bir tane daha şey bulduk bu arada. El bulduk. Tamam, bunu da bitirdik galiba. Tamam, bir dakika, bu bitti. Tamam, bu bitti arkadaşlar. Buradan dönebilirim. Tamam. Şurada bir tane daha el var. Şunu alabiliyor muyum? Bir dakika, bunu alamıyorum. Bu hala uyuyor diyor. Enteresan. Bu hala uyuyor. Tamam, devam edelim. Burada gene bir tane daha şey var. Herhalde görev var. Bizi bulabilir misin? Bütün elleri bul. Süre bitmeden. Peki. Saklambaç sanırım. Tamam, şöyle bakalım. Bulmaya çalışalım. Burada bir yol var ama maalesef burası çıkmaz bir yol herhalde. Bu arada el görebiliyor musunuz? Görürseniz mutlaka yazın diyeceğim ama siz yazsanız da ben onu okuyana kadar oyun bitmiş olacak zaten. 140 saniye çünkü. Evet, şurada bir tane gördük. Bir güzel. Çok dikkatli bakmamız lazım. Eli andıran her şey. Ha bak şurada mesela bir şey var. El işaretine benzer. Evet, çalının içinde gördüm. Devam. Ya ağaçların oradadır ya da yerde falandır. Ha, şurada bir tane var. 3.
Şöyle devam ediyorum. Çiçeklerin oraya doğru. Yerler, çayırlar, çimenler bakıyoruz. Buralarda nerede olabilir? Böyle iler. Aa, burada bir tane var. 4. Yine burada yerde falan olabilir. Belki toprağın içinde. Yok herhalde, değil mi? Bu da tamam. Şurada bir tane var. Tamam. 5. Böyle bir son tur buraya doğru gene bakalım ama. Ha, şurada, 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 şurada. Şurada. Oh, çok güzel. Tamam, bulduk. Ve iyi işte. Bunu da bitirdik. Ama bu zordu bayağı. Hakikaten süre biraz kısıtlıydı çünkü. Evet, bir kağıt daha bulduk. Tamam. Şimdi bundan da çıkabilirim herhalde. Tamam, bunu da buldum. Süper. Evet, şimdi parçaları birleştirdim ve değişik el işaretleri gördük orada. O değişik el işaretleri acaba nedir? Yardımcı ellerden birisi gidiyor diyor. Gitmelisin ve ne olduğunu bulmalısın. Bir tane el bir yere doğru gidiyor dedi. Onu bulmalısın. Şurası kapalıydı. Acaba burası mı açıldı bakalım. Ha, burası açılmış galiba. Aynen arkadaşlar, burası açılmış. Aa, içeri atladı. Aha, ben de atladım. <laughs> Peşinden girdik kuyuya. Oo, bir dakika. Evet, işler biraz ciddileşmeye başladı. Şaka da bir yere kadar falan diye böyle bir anda kendimize getirdi bize. Tamam. Kapıyı çaldık. Soru işaretli birisi 3 nokta dedi. Şifre. Şifreyi bilmiyorum. Ha, bu kağıttaki şekiller. Bir dakika, o neydi o şifre? Ben şimdi kayıttan bir bakayım. Oradaki şifrenin aynısını yapayım bir saniye. Yukarı sol aşağı atış sonra sağ diyor. Dur bakayım, deneyeceğim şimdi. Bir dakika. Yukarı dur, yapıyorum. Yukarı sol aşağı atış tuşu sağ. Evet, bu. Evet, güldü. Tamam, oldu. Gel içeri diyor. Tamam, geldim. Hadi bakalım. Şifreyi doğru bir şekilde yaptım. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ben eğer kayıt almıyor olsaydım o kayıttan bakmadan nasıl onu hatırlayacaktım? Tekrar baştan mı oynamam gerekiyor? Ya da bir yerden acaba o kağıda bakmanın bir yolu var mıydı onu bilmiyorum. Neyse, devam ediyorum arkadaşlar. Nereye gidiyoruz? Karanlık bir tünelin sonuna doğru gittik. Hadi bakalım. Hayırlısı. Öbür taraf nereye çıkacak? No bunnies diyor. Tavşan yok. Ha, no bunnies allowed. Tavşanlara izin yok diyor.
Evet, duvardaki yazı tavşanlara izin yok yazıyor diyor. Evet, ben onu okumuştum. Burada ne yazıyor? Evet, burada sprey şeyleri var, tenekeleri var yerde diyor ve küçük bir tahta masa var diyor. Ve duvardaki yazı da kutuyu seviyorum yazıyormuş. Kutuyu I kalp box diye yazıyor ya. I love box. Doğru, tamam. No more rules, artık kural yok diyor. Evet, duvardaki yazı no more rules, artık kural yok yazıyor diyor. Burada bir tane gizemli bir göz var yine. Yani şeytani bir ağız gibi bir şey var üst tarafta. Devam edelim bakalım. Nereye doğru gideceğiz? Çıktık galiba buradan. Evet, ileride. Oo, bir dakika, birini bulduk. Kim bu acaba? Nasılsın dostum dedi. Çok sevecen karşıladı. Bu tavşan ama karton gibi bir şey mi geçirmiş kafasına? Böyle değil de bu. Ve o zaman gizli yerimi buldun öyle mi diyor. Evet buldum. Gerçekten etkileyici. Yalan söylemeyeceğim diyor. Ama seninle gerçekçi konuşacağım dedi. Seninle ilgili bir şey gerçekten çok garip dostum diyor bize. Seni yargılamak istemiyorum. Ama senin gibi görünen bir yardımcı el daha önce hiç görmemiştim kanka diyor. Enteresan. Ne yaptım ki ben? Yardım ettim sadece sana, yani bir şey yapmadım aslında. Diğer yardımcı ellerden almış olduğum o şeyi, elektriği senden alamadım diyor. Allah Allah. Ne yapacaksın, bizi öldüreceksin mi? Yani buraya kadar geldik, bak yapma böyle şeyler. Gel seninle güzel bir ortaklık yapabiliriz. Annenin eldiveni falan mı bitti diyor. Ne demek bilmiyorum bu. Ne biliyor musun? Sana meydan okuyorum kanka diyor. Evet tamam, meydan oku bana. Hadi bakalım, ne gibi bir meydan okuma? Birkaç dakika içerisinde bir yarışma başlatıyoruz diyor. Eğer sen de istersen bu yarışmayı kazan ve benim güvenimi de kazanmış olacaksın diyor. Güzel görünüyor mu diyor. Hayır desem acaba ne olur? Ama tabii ki evet diyeceğim. Hayır denince ne oluyor kısmı için dediğim gibi videoya like atın arkadaşlar. 5000 like'tan fazla gelirse hem hayırlara hem bütün gizemlerine ve hikayesine falan her şeyine ayrı bir videoda bakabiliriz. Harika dostum dedi ve hadi bakalım bu partiyi başla derken bu arada yarıda kesildi. Jumpscare falan mı atacağım bize, ne yapacaksın? Bir dakika, neredeyse unutuyordum. İsmim Boxers diyor. Yani boksörler anlamına geliyor ama ismi Boxers'mış. Ha, bu şey değil o zaman. Bizim diğer tavşan değil. Bu başka. Tamam, şimdi gitme zamanı diyor. Ne yapacağız? Gerçekten savaşacak mıyız acaba? Çok enteresan bir oyun ya yalnız. Gerçekten çok ilgimi çekti yani oyunun konusu. Bir dakika. Evet, dışarısı karanlık olmaya başladı dedi ve yardımcı eller endişelenmeye başladı. Kabinin kapısı bir süredir kilitli. İçeride acaba neler oluyor? Enteresan. Kabinin kapısı kilitli ve dışarıda eller kaldı ve o eller de endişeli. Şimdi Sky'la konuşmaya başladık. Emekli olmak üzereyim diyor Sky'da. Eğer biriniz o labirenti geçebilirseniz burada işler pek iyi gitmeyecek, anlaşıldı mı gibi bir şey söyledi Sky.
Senin yapacakların bütün yardımcı elleri riske sokacak diyor. O yüzden oraya tekrar inmeyi asla düşünme diyor. Bize diyor bunu galiba, o kuyuya tekrar inmememizi istiyor anladığım kadarıyla. Bize doğru baktı bu arada. Bu arada zamana bak, saate bak dedi. Benim yardımcı ellerim saatlerdir orada bekliyor diyor. Ve hepinizi bu kadar çok beklettiğim için çok üzgünüm dedi. Evet, şimdi eve doğru gidiyorum ama sen de biraz dinlenmelisin dedi. Özellikle sen dedi. Yalnız bakışları biraz tedirgin edici. 8 numara dedi. Bize kötü bir şey mi yapacaksın? Ne yapacaksın anlamadım valla. Garipsin yani. Allah Allah, bir şey de yapmıyor. Tavşanın amacı nedir onu da anlamadım yani ama. Oo, bir dakika. Sen dinlenmelisin dedi. Şu an ben oynamıyorum bu arada. O el ben değilim. Çıktı dışarı biri. Ben herhalde orası 50 yatakhanesi mi <laughs> öyle bir şey herhalde. Çok iyi. Dışarı çıktı gidiyor. Ben değilim o galiba. Aa, bir dakika, tavşan ya da ben kaçmaya çalışıyordum belki de. Ama bu bir cutscene gibi yani, ben oynamıyorum. Evet, bakın kim var burada dedi. Ben varım. Evet. Bir ve tek. Number 8 yani 8 numara. Yine dışarı çıkmaya ve kaçmaya mı çalışıyorsun diyor. Evet, sen gerçekten sanıyorum bu işin ciddiyetini anlayamadın dedi tavşan. Sana bazı kuralları öğretmemi ister misin dedi. Bunu bir evet olarak alıyorum dedi. Ne yapıyor? Bir dakika, 8 numara bu. 8 numarayı parçalıyor mu? Evet, parçalıyor. Bir saniye, bu 8 numara normalde dışarıya çıkmaması söylenmesine rağmen dışarı çıkan ve ortalığı karıştıran el 8 numara galiba. Hatta şimdi hatırladım, muhtemelen oyunun ortalarında bir yerde bir kuyudan atlamıştı. Biz de peşinden gitmiştik. Belki o da 8 numaraydı. Hatta bir bölümde hatırlarsanız bize yardım etmek için 8 numarayı çağırmışlardı ama 8 numara yok, onun yerine 3 numara mı gelsin falan demişlerdi. Demek ki bütün her şeyin başı 8 numaraydı ve 8 numarayı da parçaladı. Enteresan bir şekilde 8 numarayı yok etti galiba. Umuyorum siz de beğenmişsinizdir. Bakalım burada ne diyor? Tebrikler, evet bunu demonun sonuna kadar getirdin diye yazıyor ve biraz önce burada oynadığın ilk 30 dakikalık bölümüydü oyunun diyor. Evet, gerçekten güzeldi bu arada. Ama tavşan mezarlığının hikayesi çok daha büyük sandığından ve düşündüğünden çok daha büyük diyor. Ve burada Havuç şehrinin lanetli caddelerini araştıracaksın diyor. Ve yine diğer yardımcı ellerle birlikte bahçede çalışacaksın diyor. Çok korkunç yaratıklardan kaçacaksın diyor. Ve bazı ilginç yeni arkadaşlar tanıyacaksın diyor. Bu tavşan mezarlığının arkasındaki gizemleri, ürkütücü gizemleri çözerken gördüğün gibi bu çok çok büyük bir proje diyor.
Ve bu sebeple de 5 farklı bölümde bu oyunu yayınlayacağız diyor arkadaşlar. Ve her biri birbirinden farklı olacak ve saatlerce süren bir içerik olacak diyor arkadaşlar. Ve işte erken erişimini satın aldığın zaman da bütün gelecek bölümlere de sahip olacaksın gibi bir şey söylüyor arkadaşlar. Ve oyunla ilgili güncellemeleri yine sosyal medya hesaplarımızdan da duyuracağız diyor. Bu şu anda demosuydu oynadığımız ve demosu ücretsiz arkadaşlar. Siz de bu bölümünü oynayabilirsiniz. Ve demoyu oynadığınız için teşekkürler diyor. Bunun devamını eğer isterseniz aşağıdan mutlaka dediğim gibi bir tane like atın. Eğer 5000 like'tan fazla gelirse bu videoya o zaman bunun devamında ücretli bile olsa ben onu alırım arkadaşlar. Birlikte bitirene kadar oynarız. Sonra hem gizem hem de hikayesiyle ilgili videolarda yaparız. Sadece demosunda bile bu kadar böyle gizemli bir şeyse oyunun tamamında gerçekten nasıldır çok merak ediyorum. Umuyorum sizin de hoşunuza gitmiştir. Aynı zamanda aşağıdaki abone ol butonundan tamamen ücretsiz şekilde kanala abone olabilirsiniz ve tüm bildirim zilini de açarsanız bundan sonra gelecek benzer videoları kaçırmazsınız. Şu anda ekranda dün yüklemiş olduğum Amanda the Adventurer'a benzer çocuklar için tasarlanan bir televizyon şovu ile ilgili bir oyun var arkadaşlar. Hello Puppets Midnight Show diye içerisinde kuklaların falan olduğu çok eğlenceli, çok güzel bir oyun. Aynı zamanda çok gizemli bir oyun. O videoyu da mutlaka izleyin ve oradaki gizemleri de çözmem için bana yardımcı olabilirsiniz. Desteğiniz için ve videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.